3 ay sonra düğünüm var ve de düğün için ayırdığım parayı 3 ay boyunca değerlendirmek istiyorum. Ya da ay sonu çocukların okul aidatını ödeyeceğim. Bir ayda hangi yatırım yapmamı önerirsin? Bunun gibi kısa vadelerde çok fazla soru alıyorum. Hatta yarın altın düşer mi? Altın satıp bir sonraki gün alayım mı diye sorular da görüyorum. Bu kadar kısa vadelerde herhangi bir yatırım aracının yönünü belirleyip yatırım yapmak ve de bundan para kazanmaya çalışmak falcılıktan başka bir şey değildir arkadaşlar. Peki gerçekten kısa vadede boşta duran bir paranız var. Bununla ne yapabiliriz? Bu noktada en risksiz yatırım araçlarına doğru yönelmeniz gerekiyor ve de vadesi en düşük, hatta günlük yatırımlar yapmalısınız. Burada da iki tane seçenek sizi karşılıyor. Para piyasası fonları ya da günlük mevduat. Eğer faiz hassasiyetiniz varsa da bu sistemlerin katılıma uygun taraflarını araştırmalısınız. Fon almak için aracı kurumlara ihtiyacınız var ya da bankalara ihtiyacınız var. Günlük mevduata geldiğimizde birçok aracı kurum ya da bankada günlük mevduata para koyduğunuzda bunun tamamını nemalandıramıyorsunuz. Yani 100.000 TL'lik paranızın 90 binine, 80 binine günlük mevduat alabiliyorken geri kalan 10.000 20.000 TL'si boşta duruyor. OKEX.TR tüm bunları çözerek elinizdeki tüm parayı nemalandıran, size günlük kazanç getiren, isterseniz günlük olarak paranızı çekebiliyorsunuz, isterseniz de yine OKEX.TR üzerinden farklı yatırımlara da yönlendirebiliyorsunuz. Birçok özelliğin tek bir yerde toplanması benim elimi çok kolaylaştırıyor. Hemen yorumlara faiz yaz. %41'lik günlük mevduattan faydalanarak OKEX.TR'ye nasıl kaydolacağını sana gönderiyor olacağım. Sana mesaj atabilmem için de beni takip etmeyi unutma. Bu videoyu da sana sürekli parayı nasıl değerlendirelim diyen arkadaşına göndermeyi unutma.